Evet arkadaşlar.
Vallahi de.
Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Yeni bir gün, yeni bir video. Türkan Sultan'ı çiğ köfte yiyecekti, çağırdık ama biz çiğ köfteyi yapmadık.
<laughs> Yoğurt yazdık.
Kendisini soktuk işin içine.
Vallahi Allah razı olsun yengemden. Bu arada hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Canlar.
Yok çünkü çiğ köfteyi Derman aradı yolda. Gelin de çiğ köfte yapacağız yiyelim diye.
Evet.
Ben de eve gittim. Bir makineyi çalıştırdım. Ablamı ziyaret etmeden geliyorum şimdi bu arada da.
Evet, Konya'dan geldi sağ olsun.
He, Konya'dan geliyorum. Ondan sonra da Derman da te- telefon açtı. Dedi gel çiğ köfte yapıyoruz. Ben de biraz evde oyalandım yapsana da ben de hazıra varayım diye.
<laughs> Hadi geldik ya.
İşte umduğumda olmadı. Geldim hiçbir şey yok ortada.
Evet.
Ben dedim Derman.
Kendim yaptım, kendim yiyeceğim dedi.
Derman getir ben hallederim dedim.
Aynen öyle.
O da çok güzel olmuş köfte de.
Gerçekten güzel olmuş.
Vallahi acayip acısı.
Nail normalde pek şey yemez ama şimdi tadına baktı, diyor ki yenge diyor. Bizimkini yaptığımız zaman diyor tilkinin arkasından sık, sıksak diyor bir sene gelmez diyor. Yengem de gülüyor ona.
He. Eşkisi, tatlısı, tuzlusu.
Maydanozunu da katın mı yenge?
Kat onu da yoğuralım. Onda ama benim ellerim biraz uyuşmaya başladı. İnnelendi. Niye ki?
Şey, sıkıyorsun ya yenge ondan.
Bilmiyorum.
Acısından mı?
Olabilir de. He, bayağı
Ha.
Ama acısı o kadar acı değil ya.
acı ya. Acı acı sonra.
Aa, ellerim innelenmeye başladı ama benim. Ne de olsa ben köf köfteciyim.
Lekker.
He.
Azıcık suya değ istiyorsan yenge.
Aynen. Bu Hollanda'dakiler iyi yapıyor bak. Elmas teyzem de iyi yapıyor.
Yok olur.
Demek ki bu Hollanda'ya özel bir şey.
Evet bir olan. Aslında bizde baharatı vardı.
Buradan ilmini alıyorlar.
Baharatı vardı. Ben yoğurdular diye getirmediydim o baharatı.
Şey yedi bahar. iki üç gündür kollarım çok ağrıyor. Bunu da hazırlamıştık. Neyse sağ olsun yengem yaptı.
Nail, Nail dedi ben yoğurayım dedi.
Yakıştırdı.
Yok dedim ben sen yoğurma. Ben gel.
Yengem ben niye yoğurtmadığını biliyorum.
Niye?
Eldiven yoktu arkadaşlar.
Yo vallahi hiç aklıma öyle bir şey gelmez.
Yengemin öyle kibirliliği yok. Çok rahatız vallahi.
Ama var ya ben yoğursam vallahi bu kadar güzel olmazdı. Çünkü ben onu yalap şap yalap şap yapardım onu. Hiç güzel olmazdı.
Değil mi? Acayip güzel olmuş.
Aynen bak nasıl kayıyor. Hamur gibi olmuş. Vallahi acayip güzel olmuş.
Şöyle bir şey de sıkalım.
O canım.
O zaman arkadaşlar bunlar sıksınlar. Türkan yengemin ellerine sağlık.
Şey eldiven var mı? O eldiven olsaydı o keşke unut, unutma da ben vereyim evde var.
Yok kız yenge. Şeyde çok pahalılaşmış almıyor.
Şey bunu köfteyi sıkarken
O parlak gösteriyor değil mi?
O iyi.
çok güzel aynı hazır gibi gör.
Aynen.
Ya, yağ getirin de yağ sıkalım. O da güzel oluyor yenge.
O zaman bunlar sıksınlar arkadaşlar.
Evet canlar, soframız şöyle hazır. Yengemin ellerine sağlık. Vallahi çiğ köfte çok güzel gözüküyor. Tadı da çok güzel olmuş.
Şu köfte Lakers.
Herkes beğendi. Kamber de çok beğendi.
Terlik arkadaşlar.
Atilla pek çiğ köfteyi sevmez ama beğendin mi Atilla?
Ne güzel.
Güzel olmuş, çok güzel olmuş.
Atilla sana başka bir şey yapabiliriz.
Yo yo yerim ya.
Vallahi.
Yo vallahi sağ olasın.
O zaman afiyet olsun.
Atilla sen
Evet değerli dostlar, şöyle videoma kaldığım yerden devam ediyorum. Gördüğünüz gibi biz inşaata geldik. Yengemle orada balkonda oturuyoruz. Biraz iç hazırladık. Nail Usta da bugün çalışıyor inşaatçılarla. Şöyle
Bunun tabanı,
görüyorsunuz beyaz şapkalı olan Nail.
tabanı mı çekiyor bunu?
Kalıpları söküyorlar.
Türk de çekiyor yenge aslında.
Biraz sonra açığa çıkar. Yengemlerin kalıplarını sökmüşler.
İşte soğanı iyi çekmiyor.
Sıra oraya geçmiş.
Az koy.
Orayı söküyorlar. Biz de iç harcı hazırlıyoruz.
Da.
Ee, yengem kıymalı pide yaptıracakmış. Bayağı hazırladık ama soğana gelince çok kötü olduk. Ne yaptın abla?
Evet,
Gözlerim ne şey etmiyor bacım.
Bakayım. Ay, <laughs> canım benim.
Bakamıyorum.
Soğanımız çok acıymış canlar. Yengem diyor bunu kim ekti?
Böyle böyle değil. <laughs> Kaç yenge.
<laughs>
Vallahi bakamıyorum. Gözlerimin içi tomurcuk tomurcuk oldu.
Keşke dışarıda şey olsaydı dışarıda çekerdik.
Ee, Allah Allah.
Aha kendi, kendiliğinden başladı.
Şeyimi verseydim gözlüğümü.
Evet canlar, şöyle ablamla arka arkaya oturduk. Biz yengeme bakıyoruz. Biz o işi ona devrettik. Ne güzel yapıyorduk.
Ağlamış gibi duruyoruz.
Yengem de alıştı ama.
He, gözleri alıştı onun. Bayağı bir yaptım arkadaşlar.
Bir tane takipçim yazmış. İki muhteşem
Selamünaleyküm.
Karın ağlattı bizi.
buluştu, video oluştu diye.
Niye lan?
Aleykümselam. Dayı şöyle gelsene bir.
Soğanla ağlattı.
Şöyle bir gel. Takipçilerim senin moralin bozuk olunca bile anlıyorlar, biliyor musun?
Yok yok, benim moralim, benim moralim bozuk olmaz.
Dayının modu yok diye. Yok işte bugün iyisin. O gün diş çektirmişsin de modun.
Aha dişimi o gün mahvettiler ya, benim dişimi
Ağrısı vardı belki de.
Yazık gitti dayım o gün erkenden yattı canlar.
söktüler ya.
Nasıl dişi mahvolmuş? Morfin bile vurmadı dişine, nasıl mahvolmuş?
Ha, şişi çekti vallahi.
Niye öyle yapmış yenge?
Dişi sallanıyormuş.
Hapsi yaptıydı orada.
Nereye gösteriyorsun teyze?
Ee, dişi
Sacı gösteriyor.
Yok.
sallanıyormuş zaten. Morfinsiz çekti adam hiçbir ıh demeden. Benimkine dişçi kırk beş dakika uğraştı benim dişimi çekmek için.
Dayımın dişleri hep gitmiş canlar. Morfinsiz neysiz almış çekmiş.
Bir buçuk. Bir buçuk, bir buçuk saat sonra hazır, hazırlayın ha.
Yine şey geldi bacı. Niye geldi?
Soğan mı geldi yine?
Bir buçuk saat sonra hazır olsun.
Yine geldi soğan.
Yine soğan geldi.
Hazır dayı.
He, bana yine geldi.
Hazır. Bir buçuk saat sonra hazır olsun diyor da ben de hazır diyorum yenge.
Maçanın.
Sarımsakları çekiyor yengem. Ee, ondan sonra da zaten bir kıyması katılıp baharatları katılıp gönderilecek o canlar.
Baksana yaşlara.
Ee, Türkan Sultan'ın kanalından görebilirsiniz.
Evet.
Türkan, e, Türkan'ın Avrupa hayatıydı değil mi kanalın?
Değiştirdim adını.
Ne koydun?
Türkan'ın Avrupa hayatı.
He öyleydi.
Önce Türkan Sultan marifetleriydi.
Ha he.
Marifetleri gösteremedik çünkü niye dersen yaptığım şeyler israf oluyor. O yüzden de
Yengem e, bir tane oğlu var.
Bacı seninki niye acımadı?
O da çalışıyor. Ben çabuk kaçtım bacı.
Yok şimdi benimki gittiydi.
Ha geri mi geldi?
Sen videoya başlayınca geldi vallahi.
Bir de dayımla kendisi var zaten. Yengem öyle çok hani e, yiyen bir insan da değil. Dayım da derseniz öyle zaten.
Yani iki kişi oldum yapılmıyor ki yenge.
He yapılan da kalıyor.
İsraf oluyor yaptıklarında.
müsriflik oluyor işte.
He.
O da azından az olmuyor. Dev dünyanın şeysini alıyor.
Bir tane mesela yengem şeyleri güzel yapıyor. Hamur işlerini olsun böyle Lahmacunmuş, börekmiş, çörekmiş tarifleri veriyordu ama yapılan da hani yenge o yine çok oldu gibi. Yapılan da ziyan oluyor diyor. Bacıma şöyle biraz çevireyim, onun şeysi bir kendine gelsin.
Yok olsun, bir şey olmaz. Ne yapalım İstemsizce.
Şşt, sen bakma. Orada bir kaçan kız gördünüz, görüyorsunuz. Hava iyi bulandı yine ha.
Arkadaşlar bir şey şey.
Öyle canlar.
Yağmur gelecek inşallah bereketiyle.
İnşallah.
İnşallah.
Ee, nereydi? Ye Yeni Kent mi ne? Aksaray'ın Yeni Kent'inde yağmur duasına çıkmışlar. Sabah gösteriyorlardı. Ee, dualar yapılmış öyle mi?
Hadi bu renk de sana yakışıyor ha.
Ben çok seviyorum kahverengi, gri tonlarını çok seviyorum.
Sana gri çok yakışıyor.
Arkadaşlar ben gidecektim. Beni de bırakmadılar. Arabamız yapıldı. Binelim gidelim dedik. Nasıl olsa akşam, akşam da sürebiliyorum artık.
Biz zaten uğrayacaktık. Yengem de beni çağırınca diyor ki bacı ben gideyim bari. Geldim uğrayayım ne olacak sanki. Daha gidersen dedim.
Yok canım, ben zaten, ben zaten hep birlik beraberlik olsun diye yapıyorum ya.
Ee, maksat yemek değil ki bacım, o yağ ne kadar artacak şimdi.
Bir de her zaman şeyde bizi Aşköy'de her zaman yiyebiliyoruz yani. Böyle mümkün değil. Layla söz verdim lahmacun yapacağım diye ama lahmacunu da yapamam çünkü e, şeyim yok.
Evde o evde olsun istedim bir de değil mi?
Pizza panım var da o Alanya'da
Neyi çekiyorum bacı?
Bacı ben şuraların e, çilli mi?
Yok çok değil.
O zaman samana gittiğimizde bir krem sürmüştüm. Buralarım benim çok yanmıştı.
Hafiften çok az.
Şimdi güneş görünce yine çıktı canlar.
Hafiften var da çok az.
O da benim gözüme takılıyor. Ne yapsam acaba o çil için?
bir şey yok.
Gitmez.
Bir şey yapamaz mıyız?
Bilmiyorum, vardır belki şeysi de.
Kaldı.
Soğanı yeterli mi yenge?
Ha?
Yeter yeter İnge.
Bence soğan yeterli değil mi?
Ha. Suyunu da sıktın mı İnge?
Yok sıkmadık. Bacı şey gibi oldu ya artık.
Sıkamayınca hamur oldu.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Ne onun adı?
Ben mesela sıkmıyorum.
O zaman yeter İnge.
Çamur oldu.
Çok ağır olursa belli olur.
He he.
Çamur. Başka doğrayacağımız bir şey var.
Yanında yerler eğer şeyse hepsini doğrama.
Yok. İnce baharatlarını katalım. Bir şey acı şeysi gitsin bir.
Hepsini dostlar biz şöyle oturuyoruz.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Mücahit'im.
Hoş geldin.
Merhaba. Hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldin. Hı.
Abla davetiyeni getirdim. Nişan davetiyesini inşallah.
Oy kuzum benim. Allah mutlu mesut etsin.
Mücahit bizim kuzenimiz arkadaşlar. Emmi, emmi uşağıyız. Emmimin
Hayır.
Allah tamamına etsin.
oğlu,
Bakayım bir
Amin inşallah
emmisinin kızıyım.
davetiyene.
amin.
Çok sevindim Mücahit adına.
Ben bak
Allah tamamını erdirsin inşallah.
bugün davetiyeyi de annem bile bırakmış.
Merve ve Mücahit.
Mutluluklar diliyoruz.
Ben hepinizi bir arada zannetmiyorum ki hepsini ona bıraktım ben için.
Evet.
He.
Çok güzelmiş davetiyeniz de.
Derman ablam için özel getirdim.
Merve'ye de selam olsun izliyorsa eğer.
Allah'ım mutlu mesut.
Ailemize hoş gelsin, sefalar getirsin.
Amin inşallah.
Otuk ailesine. Sıra Mücahit'te canlar. Darısı da bizim evlatlarımıza inşallah.
Zaten ailede en büyük Mücahit kaldı.
He canım.
Ondan sonra Rahime.
Evet.
Benden sonra Rahim abi.
<laughs> Sırayla.
<laughs>
Hayırlısı.
Bu işler sırayla.
Hem sırayla hem parayla.
He, şimdi Allah
Rabbim iyi insanlar çıkarsın.
He canım.
Bütün evlatlarımızın başına inşallah.
yardımcın olsun. Düğün yapması zor. Mücahit de Aksaray'da çalışıyor canlar.
Rahime'den sonra da seninki yenge.
Aksaray'da çalışıyoruz.
Rahime'den sonra da seninki.
İş yerimizi de Aksaray'a açacağız.
Dur daha ben yeni düğün yaptım.
Yani sırayla
Dur hele bir.
İnşallah.
Herkese duyurulur.
diyorum. Sonra seninki geliyor.
Şimdi nişan var. Düğün ne zaman?
Düğün bu yaz belki olabilir bir ihtimal, belki bir yaz da olabilir.
Gerçi şey, halamlarınki var da onlarınki
Nişan bir olsun bakalım değil mi?
He, nişanımız bir
daha büyük.
Hı.
En büyük onlarınki.
aradan bir çıkartalım bakalım inşallah.
İyi ablacığım, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol abla.
Amin.
Allah tamamına erdirsin.
Rabbim tamamına erdirsin inşallah.
Amin.
İnşallah.
Öyle Nailgil de orada oturuyorlar.
Yastıkta koca nasip.
Dinlenme molası verdiler. Bakıyor bak, gözü de burada Nail'in hiç kaçmaz. Bir yakınlaştırayım. Ahmet dayım da onlara heyecanlı heyecanlı bir şey anlatıyor.
Bunlar şimdi evin heyecanıyla yarışa gidiyorlar Derviş abilerle. Bakalım bakalım hangisi önce bitecek, hangi usta çalışkan.
Evet. Ay.
Ondan sonra evlerin güzelliğini göreceğiz.
Büyütünce yengem de çıktı ha.
İnşallah ikisi de çok güzel olacak.
Vallahi yarış değil de yani bir ustalar ustalar aynı usta zaten.
Yo, yo aynı şeye denk geldi.
Bundan çıkıyorlar ona giriyorlar, ondan çıkıyorlar buna giriyorlar
Ha.
Başka hangi ev yapılıyor da?
yani.
Onun heyecanı oluyor.
Yengemlerin kim arkada.
Nereye?
İşte bak şuraya geç. Onlar da attılar şimdi betonunu. İkisi de aynı gidiyor.
Ben de şöyle bir göstereyim. Bir şey, kalıplar sökülmüş yengemlerin şeylerine.
O da bu ustanın.
Ev artık açığa çıkmış şöyle.
İkisi aynı güzel çıkacak. Bunlar şey yapmayacakmış. Bunlar, bunların Hamzalar.
Böyle canlar. Evet canlar şöyle geliyorlar. Elmas bacım da gelmiş. Görüyorsunuz. Ekip tamam diyor Ahmet dayım. İbrahim'le Ayaz da bu sefer yine yeşilleri giymiş. İlkay ablam şöyle masayı siliyor. Nail Usta da burada. Bakalım yorulmuş mu? Pideler geldi. Şöyle. Ne yaptın Nail?
Dur Derman.
Yapamadın mı? Nail de işleriyle uğraşıyor. Çalıştı bugün. Yorulmuş. Görüyorsunuz canlar. Şöyle. Dayıma bakar mısınız? Dayı afiyet olsun. Bunlar yıkışıyorlar. Dayı afiyet olsun. Bakayım nasıl olmuş.
Getirdim.
Acıktın le?
Olsun. Tamam onlar koyacağız da kuzlamıyorlar.
Ha, güzel olmuş. Elmas hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Esam dayı.
Yenge şey, kız orada kırılır onlar.
Kim dedi? Yediniz mi? İyi. Soğanın tadı gelmesin diyorduk. Ne yaptın bacım?
Vallahi ne yapayım?
Bakayım nasıl uçuklamış dudağın ya.
He. Kötü oldu. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz ya?
Vallahi biz otururuz sabah beri içi hazırladık gönderdik.
Bir de yemeğim mi?
Ha, yeşili ayıtlayacağım.
He, ayıplayalım da içinde maydanoz var. Şeyin içine koysunlar.
Tamam ayıtlayalım.
Kıymalını.
Teyze. Yok teyzem de burada var şarj aleti. Acıkanları görüyorsunuz. O zaman Elmas bacımın getirdiği yeşilliği ayıklayalım.
Gelirken Gamber'miş. İddiaya girdik. İbrahim diyor Atilla abim. Ben diyorum Gamber. Aman yok bu Gamber abim diyor. yüz T L'sine girdik İbrahim'le. Bu kazandı.
iki yüz like, iki yüz diyorum, yüz diyor. iki yüz diyorum, yüz diyor.
Aferin İbrahim sana.
Dayı üstüne akıyor.
Kazanacağımı bildim.
Vallahi.
Domatesi kazanacağımı bildiğim için iki
Evet canlar, biz buradan servis yaptık şöyle. E, Allah daha çok versin. Bir sürü de olmuş.
Keselerine bereket olsun.
Ee, onlara böyle sunum yaptık.
Ellerinize sağlık.
Güzel olmuş iç harcını.
Elmas bacım da diyor biz burada yeriz diyor.
He, siz de orada yiyin.
Ayranımızı alalım biz de burada yiyelim. Onlara da afiyet olsun, bize de afiyet olsun. Evet canlar biz geldik. Şöyle buranın son durumu da böyle.
Gazları çıkarttım yayılsınlar diye. Giderken içeri dıkmıştım kümese. Çünkü yağmur yağıyordu. Ayaz da böyle oynuyor. Bakar mısınız? Acıkmışlar. Şimdi içeriye sokarken de bir sularım. Büyüyorlar. Abiler ablalar büyüyorlar bunlar. Benim kuzularım. Pek de güzeller maşallah size. Bugün e, ağaçları yine suladım ben. Biberi de suladım. Biberi koymadılar zaten. Biberi didik didik yiyorlar. O kadar emek verdiğim biberi. Ama yapacak bir şey yok. Bunları da öbür tarafa geçireceğim artık. Dur lan Allah'ım emi. Nasıl korktum. Şuraya oturacaktım canlar. Vallahi tabelimi artacaktım. Ama sanki ben senin yavrularına bir şey yapacağım. O kadar ekmek veriyoruz, su veriyoruz da. Korkutuyorsun bir de beni. Efendim. Kime? Tamam Nail yeterli. Nail'in de başka bir işi var. Şu an onu hallediyor canlar.
Nasıl yiyorlar vay?
Yorgun argın geldi ama şu an yine Nail iş yapıyor. Sen ne yaptın Ali?
Duruyorum ya.
İyi misin? İyi bakalım. Halim de ineği sağdı. Buraya koydu sütü. Sütçüyü bekliyor. Şu e, çavdarımız da nasıl güzel kalktı. Yulaf mıydı, çavdar mıydı?
Boyum kadar ola benim.
Esra mı? Yok ya. Ha, az bir şey kalıyor.
Aa, ben içinde kaybolacağım.
Sen kaybolursun. Çok güzel oldu. Nasıl kıp kıp koparıyorlar. Bugün bunu üçüncü çıkarıp buraya yaymam. Öyle uğraşıyorum canlar.
Kaybolmaya gidiyorum.
Herhalde evde olsaydım daha da çok çıkarırdım. Çünkü otur otur sıkılıyorum da ben iş yapmaya alışmışım ya. Çok seviyorum gerçekten bir şeylerle uğraşıp vakit geçirmeyi, zamanımı değerlendirmeyi. Şimdi ayağa kalk Ayaz, ayağa kalk. El salla. Evet bu kadar uzamış. Ayaz'ın boyu kadar uzamış canlar. Ali benim kadar dedi ama. O zaman ben yine te, e, videomu kapatayım canlar. Sizlere göndereyim. Şurası da patatesçilerin boruları. Burası boş diye. Burası Adem dayımın şeysi. E, arsası oğluna vermiş. Nail abinin. Efendim.
Şurası nasıl güzelmiş ya.
Burası da Refik dayının da. Burası hep bir e, babaya aitmişmiş. Bizimki olsun. Buralar olsun. Burası. Şu yan tarafı da Meryem teyzeme ait. Ona da sevgiler selamlar olsun. O da evlatlarıma vereceğim diyordu. Arka taraf Kezban halaya ait. O sarımsağın olduğu yer. Buralar hep bir e, bizim aileye ait yani. İnşallah burası duvar çekilince daha güzel olacak Adem dayım. Öyle. O zaman bugünlük bu kadar canlar. Kanalımda kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.